Pis doktorları öldürdüm. Şimdi evime gidebilirim. Şimdi sen görürsün. Hı. Ah. Ha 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 ha. Ah, geber. Şimdi seni taşıyayım ben. Hı? Ah, neredeyim ben? E, lan. Niye bağlıyım ben? Heh, yine mi sen pis doktor? Ve bayıldı, en sonunda hatırlıyorum. O, o ben değildim. O benim arkadaş, kardeşimdi. Sonunda senden şimdi intikamımı alacağım. Ha ha ha. Seni kaçırdık. Ne? <laughs> Hayır. Ha ha ha. Sana bu sefer iğne değil. Sana ben seni iğne yapmayacağım. Sana bıçak yapacağım. Ne? He? Seni bacağını saplayacağım. Sonra da intikam alacağım. Ha ha ha. Ha ha ha. Hayır dur, lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Aa, damarım. Ne yaptın gerizekalı? Sensin onu. Oo, intikam. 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 Sen- Uzak dur benden. Püh. Aa, ne yapıyorsun be gerizekalı? Aa, yardım edin. Kimse seni duyar. Hı? Eyvah, kolunu bıçaklamaya başlamış. Hayır. Şimdi seni kurtarmaya geliyorum. İlk önce şunu bir aşağı indireyim. Hı? Ah. Ah, sigara içeceğim şimdi onlardan habersiz. Ha, bok yiyeceksin. Ne oluyor lan? Aa! Bir bakayım ya. Aa, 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 İyi ki de pestin çıktı. Neyse. Şimdi Corn. Buradayım Corn. Corn buradayım. Ona tekme atsana. Oo, çok ışık. Kimse beni yapamaz. İp çık çık çık. Ah! Aa, ne kafa atıyor. Ha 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 ha. Şimdi sen görürsün, şu ayağa kalkayım. Hani ne oldu lan bu ipler şeymiş lan, sen bunu pazarcı maymundan mı aldın? Ya şimdi sen görürsün. Bana işlemez. Ne? Ha, olmadı. Aa, yüzüm. Lan nasıl bir şey olmuyor senin kafana? Daha yeni bazı yapmıştım yine ve şimdi, şimdi sen görürsün. Ha? Ha? İşlemiyor mu sana? Kardeş. Aa, kafam. Aa, ama şuradaki aa, iğnem kayboldu. Ayağıma battı. Senin yüzünden. Çivi değil o. Ben de çivi mi diyorum? Aa. Dur lütfen yapma.
Bir dosya gözüm görmesin. Pis doktor. Ah ah. Oh kafam. Bir sefer de kafam çıktı. Ah sana. Ne oluyor lan orada? Aa, pırt. Ah, ne oluyor ya? Telefonu çekeyim. Geliyorum lan. Oh, kafana düştüm ama neyse. Geliyorum lan. Sen kimsin? Pis pis melonlar sizi. Aa, ne vuruyor lan şey. Sensin oğlum. O sensin. Ah. Ah. Aa, kemiğim, omurgam kırıldı. Burada biri var mı acaba? Bence yoktur. Ben gideyim. Kar, seni kurtardım kanka. Aferin. Bak, doktorun kafası gitti. <laughs> Ne? Kafası mı? He tamam neyse. Şurada paralar varmış ama ben onları almam. Onlar benim parası. Hadi gidelim. Bölüm bitmişti. Bay bay. Yeni bölüm. Kor fındık toplayacak. Hem de arkadaşlarıyla. Bir de Pumpkin.
Ne?
Bay bay.